Arkadaşlar bugün sizlerle Neşeli Bardaklar adında annem ve Selim'i burada kapıştırırken çekeceğim. Hakem de benim. İlk kartımızda takımlar bardaklarını böyle dizecek.
Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Ben de oraya puanları dizeceğim.
Başlayalım mı?
Evet, başlatıyorum. bir, iki, üç. İlk bitiren zile basar. Annem.
Eh, bir puan aldı.
Ha bu arada daha önceden de oynadıkları için şu anda e, Selim önde gibi.
Ben de kalsın. Evet, ben diyeyim.
Başka bir şey kaldıralım. Evet. Başlatıyorum.
Ben bekle. Ha, tamam.
Başlatıyorum. bir, iki, üç.
Ay şam yok. Heh. Ya hayır ya. Olamaz.
Evet. Sıradaki kartımız gelsin.
Durun durun durun, biraz hazırlık yapmadık.
Hazırlık yapmak yasak.
E yani o değil yani düzenlemedik bunları.
bir, iki, üç. Bu sefer Selim aldı puanı.
Bakayım kaç puanım olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dur ben sayayım.
dokuz, dokuz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo!
altı, yedi, sekiz. Anne senin de sekiz.
Olamaz. Bunu yetişebilirsin anne.
Haydi.
Bu ne?
Şimdi bir, e, bir dakika, iki, üç.
Ay ay ya karıştırdım.
İki takımda mücadele ama ilk annem bastı.
Ya karıştırdım be. Karıştırdım.
Annem yani Hülya Suvak dokuz, Selim Ayaz Suvak on.
Oo!
Seni geçerim. Seni geçerim.
Başını getir.
bir, iki, üç.
Yes! on bir puanı.
Selim on bir, annem dokuz.
İddialı! İddialı!
Evet, başlatayım mı? bir, iki, üç.
Ay. İkimizi beraber yaptık. Ya beraber yaptık ama.
Ya hadi. Kartı önce koyun. Evet. Sıradaki kartımız şu şekilde.
Bu.
Evet. Başlatıyorum. bir, iki, üç. Ben zile bastıktan sonra.
Yes!
Hazırlık mı yaptın, ön hazırlık?
Selim on iki, annem on.
Ön hazırlık yapıyorsun sen benim.
Hayır.
Bir.
Bak dondurma şekilde. Dur bekle annem bir şey. Bak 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 bak. Hazırlık yapıyorsun.
Hayır, buraya koydum.
Selim Ayaz bak hile yapma.
Hayır.
Ya bana ne ya? Sen beni düşürmüşsün bana.
Hayır düzlemişim. Ben yuvarlak şekilde ah sana karıştırdım. Ah.
Hayır, bana ne? Ben buraya olmasını istiyorum.
Sen o e anne sen de sen de diz.
Başlat.
Sen de diz hepsini. Evet.
Basın. Yes! on üç puanım. Anne seni geçiyorum. Abime geçtiğim gibi seni de geçtim. Tamam bekleyin, düşüreyim şunları.
Heh.
Bak. Keşke kalayım ya.
Şşt. Kötü söz yok minnoş. Evet. Sıradaki kartımız geldi mi?
Gel geldi.
Adam ben yanlış dizdim.
Ha ha.
Anne sarıyla siyahın yerini değiştirsen olacakmış.
Tamam doğru yaparsın ya.
Tam da bu kadar uzun çekmene gerek yok. Hafızan dolar.
Yok yok da olmaz. Bir, iki, üç. Şu anda yarışmamızın dördüncü dakikalarındayız.
Yes, and then.
Sayın seyirciler şu anda
Anne bak.
Bardaklar karışık olmayınca daha rahat yaptın değil mi?
bu, bu serinin adını Zeka Oyunları Yarışması koyacağım.
Hı? Anne, annem.
Hmm.
Anne bak. Burası yetmediğinde şuraya geçebiliyorsun. Üç tane, üç tane buraya getir.
Bir,
Bekle dur dur. Dur düşüreyim şunları bir. Tamam.
iki, herkes kendi bardağını böyle düzlesin.
Lan düşürdüm.
Tamam düzledim.
Yedek bardaklarda şu tarafta.
Hadi çal.
Tamam. Bekliyorum. Hayır. Hayır ya. Hadi. Şaka şaka ne öndesin?
Evet, şimdi.
Bak. Hayır öyle bir şey yok.
Ya tamam ya.
<laughs> Aa.
Şurada.
E tamam da sen kazanınca ben ağlıyor muyum?
Ben iki tane aldım ya.
Tamam, öndesin öndesin merak etme. Tamam, sinir tansiyonu yükseltmeyelim.
Oğlum öyle elinde çok sert vurma.
Ben senin üstünden para almışım bile.
Tansiyonu yükseltmeyelim lütfen. Evet, sıradaki kartımız gelmiş.
Ya dur dur dur.
Tamam.
Dur açılamadım.
Sıradaki kartımız şu şekilde.
Daha düzlemeden basıyorsun.
<laughs>
Hileci seni.
Sıradaki kartımız gelsin.
Oo, iddialı.
Dur bekle Berat Efe. Daha bakmadan hemen basıyorsun.
Ama oyunun amacı o.
Yok o değil.
Şöyle zeri şuraya çekelim.
Tamam. Oha Selim bak. Oha. <laughs> Hepsini koymuş üst üste. Hayır kabul olmuyor.
Olmuyor, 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 olmuyor.
O zaman en baştan, o zaman en baştan diyorum. O zaman en baştan diyorum. Ha.
Hah ben de koyayım böyle. Hah.
Kart.
Hayır, benim bloklarım Benim
E, yan yere koymuşum.
Böyle.
bloklarım neydi?
Benim de bloklarım böyleydi. Hadi.
Bir, iki, üç.
<laughs> Sen
Tamam Selim Ayaz'a yaz.
Kim ilk önce yazdı?
Ben
Selim Ayaz.
Yazdı diyorum bir de.
Hileci, hileci Selim Ayaz.
böyle kalsın. <laughs>
Birler geliyor, birler.
Aç. Abi yok bas.
Ha, yarışmada böyle basılır.
Ya hileci.
Niye hile? Hile yok.
Lan hile yapmadım.
Tamam tamam, tansiyonu yükseltmeyelim.
Ben hile yapmadım.
Tamam tamam.
Yemin ederim yapmadım.
Ben de yapmadım.
Tansiyonu
Yapmadım.
Sadece elime hızlı aldım.
yükseltmeyelim.
Renkleri dizdim. O kadar.
Sessizlik.
Yapmadım. Ben sana nasıl çektim?
Aa, bak bunu, bak bunu bunlar da hile yapıyor bu. Hepsini yana çek, yana çek hepsini.
Çektim.
E hadi.
Ado.
Neymiş? Yeşil, siyah, kırmızı. Yeşil, siyah, kırmızı. Tamam.
Selim Ayaz'cığım. Bir kere çaldım mı bir daha böyle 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 çalmana gerek yok.
Sıradaki bekleyin.
Kulağım gidiyor yoksa.
Aa, bunu yapabilir. Bunu yapalım.
<laughs>
Duymadınız.
Tüh Allah'ım. Neyse. Bir, iki, üç. Kim ilk önce? Selim bastı.
Ben oynamıyorum.
Anne yine yapmadım. Yemin ederim yapmadım.
Tansiyon.
Tamam bu son kalkıp yemek ısıtacağım.
Hayır, abimle oynayalım tamam mı?
Yemek ısıtacağım. Tamam abinle oynayın.
Hadi oynayalım mı?
Hadi gel.
E kim kamerayı tutacak?
Oynayalım.
E kapat artık ama.
Tamam. Evet, şimdi annemle Selim arasındaki puanı hesaplayalım. Evet.
Kesin ben annem değil mi anne?
bir, iki, üç. Kazanan kim bu turda görelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Tabii ki de benim. Değil mi anne?
Hmm.
on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Hadi oynuyor musun bir turda?
Bir tur daha.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz puan.
Bir tur daha dedim.
Ha, baban geldi bak.
Ya bir tur daha dedim.
Ama oğlum ıslat.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Yemeği de ısıtalım.
Kazanan Selim on dokuza on dört. Görüşmek üzere.